Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash of Clans'tayız. Bugün ne yapacağız? Bugün klan savaşı yapacağız. İki tane hakkımız duruyor. Köy binası 11 hesabımızdayız. Bir işçimiz de boştaymış. Hemen gelmişken hazır onu dolduralım. Tam 2,5 milyona bomba var. Onu basacağım. Paramız tam yetiyor Allah'tan. Diğer işçi de 5 saate boşalıyor. Onu ben doldururum. Şuradan ganimet arabasını toplayalım. İsterseniz saldıracağımız köyü göstereyim klan savaşında. 3 numaraya dalacağım. 2 numarayım ama Atakan 3, 2 numaraya dalmış. Ben 3'e dalacağım. Yani köye baktım. Ne yapacağımı biliyorum. Yine bildiğiniz gibi madenci saldırısı yapacağım. Benim ordum. Klan kalesi dolu. Alttan dalacağım zaten. Kraliçeyi yürüteceğim. Klan kalesini boşaltacağım. Madencileri de salacağım. Bu kadar basit. İsterseniz direkt saldırıya geçelim. Zaten köyde o kadar zor bir köy değil. Cehennemleri de tekti de. Yani felaket kuleleri. Taktik avcı uçağı da bir seviye. Gerisi kolay. Hero'ları zaten çöp. Yani köy bildiğiniz çöp arkadaşlar. Direkt dalalım. Şöyle saldırıya geçelim. Ordu tamam. Bildiğiniz ordu. Hero'lar tamam. Koruyucu yerde. Büyüler tamam. Klan kalesi tamam. Saldırıya geçelim. Hemen kraliçeyi atalım. Bir balon gönderelim. Güdümlü testi için. Bir süper duvar yıkıcı. İki bebek ejder. Şifacıları hemen atıyorum. Girişte bir öfke atıyorum ve zehiri yapıştırıyorum klan kalesine. Diğer duvar yıkıcıyı da gönderiyorum. İçeriye girsin. Orayı patlatsın. Şimdi biraz kraliçeyi bekleyelim. Bir güdümlü testi daha yapalım. Kraliçeyi bekleyelim. Bakalım nereye gidecek. Ondan sonra da biz saldırımıza geçeriz. Bir öfke daha atsam mı? Bekleyelim. Kraliçenin yönüne göre saldırıya karar vereceğim. Sağdan veya soldan. Hadi kraliçe. Muhtemelen sağa gidecek. Sola yani. Sağ derken. Ama sağa gitti, beni şaşırttı. Yoksa içeriye mi girecek ortaya? Muhtemelen ortaya giriyor galiba. Şurada bir öfkeyi basalım o zaman. Şurada klan kalesini kullanalım. Şurada şeyi kullanalım. Barbar kralı. Büyücüleri de şöyle atalım. Güzel, kraliçe bize doğru geldi. Madencileri salalım hemen. Keşke üstten de alsaydık da taktik avcı uçağını çabucak alsaydık. Ama neyse, bir sıkıntı yok. Girişte bir şifa kullanıyorum.
Birazdan koruyucunun özelliğine basacağım. Şurada bastım. Ve öfkeyi yapıştırdım. Şurada bir buz büyüsü kullandım. Şurada bir şifa daha attım. Şurada bir tane daha buz attım. Felaket kulesine. Kralımızın özelliğine bastım. Öne geçsin ki madencileri tanklasın. Şifacılardan oraya doğru geldi. İki tane balon kaldı elimizde. Onu da şu aşağıda kullanacağım. Yani kolay bir saldırı oldu. Güzel bir yıldız geldi. Şu okçu kulesinin dikkati dağılsın. Balonları da göndereceğim şöyle. Kraliçemin özelliği bile kaldı. Çok rahat bir yıldız oldu. Dediğim gibi köy çok basitti. Yani çöp bir köydü. Hero'ların canı bile azalmadı. Şöyle hemen diğer ordumuzu eğitelim. Hero'lar ayakta. Ordumuz da tamam. Aslında diğer saldırıya geçebiliriz ama klan kalemiz boş. Bir nereye dalabiliriz bakalım. 4'e mi dalsam 1'e mi dalsam diye düşünüyorum. 4 numara çok ezik. 1 numaraya bakayım. 1 numara da çok güçlü ama 1 numaradan bence 2 yıldız alırım yine aynı taktikle. Şu felaket kulesi bize bir sıkıntı çıkartır ama ya. Tekli de olduğu için. Ne yapsak? Burada 2 yıldız oynayacağım dediğim gibi. O zaman ben klan kalesini doldurayım. Diğer saldırımızı da yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, klan kalesini doldurup geri geldim hemen. Bakım arası var 7 dakika. O yüzden hemen direkt savaşa geçeceğim. 1'e dalmayacağım. 4 numaraya dalacağım. Bize de dalıyorlar. Atabey'e dalıyorlar. Şu an onu izleyemeyeceğim. Çünkü bakım arası var. Direkt 4 numaraya gözcülük yapalım. Atakan daldı, tek yıldıza kaldı. Ben üçlemeye çalışacağım. O kadar zor bir köy değil. Kolay. Klan kalesini çıkartacağım. Hemen kartal topunu almaya çalışacağım. Direkt saldırıya geçelim. Ordumuz tamam mı? Tamam. Bakıyoruz. Ordumuz tam. Saldırıya geçelim. Vakit kaybetmeden. 7 dakika vardı. Şuradan kraliçeyi atalım. Şifacılar arkasına gönderelim. Zehri de atalım. Bir balon gönderelim. Kraliçe sen kime vuruyorsun ya? İndir şu elektriğe de bir daha vurmasın. Güzel. Şuradan bir balon atalım. Bebek ejderi yollayalım. Şuradan bebek ejderi yollayalım. Şuradan şu duvarı açalım. Kır o duvarı. Kıramadı. Bir tane daha atalım. O duvar kırılması lazım. Bir balon daha gönderelim. Şurada öfke atalım kraliçemize. Yoksa kaybedeceğiz.
Özelliğini kaybettik mi? Bir öfke daha atalım şurada. Yoksa gerçekten kaybedeceğiz. 3x'e de vuruyor. Çok sıkıntı. Ama güzel toparladı. Sıkıntı yok. Kartal top alınsın. Hemen saldırıya geçeceğim. Alındı. Şuradan şey attım. Elektro ejderhayı. Diğer köşeden de kral attım. Kraliçeye bir şey daha attım. Öfke büyüsü. Heyecanlandım, konuşamıyorum. Kalan madencileri gönderiyorum. Madencilerimi gönderdim. Arkasında koruyucu taktım. Şurada girişte bir şifa büyüsü attım. Yani köy kolay da arkadaşlar sıkıntı yaptım çünkü bakım arası vardı ya. Direkt hemen bakım arası bitmeden yapayım diye. Şurada bir büyüsü kullandım felaket kulesine, yoksa kraliçeyi kaybedeceğiz. Güzel, kaybetmedik. Kraliçe özelliğine bastım. Koruyucumuzun. Bir buz büyüsü daha attım felaket kulesine. O felaket kulesinin inmesi lazım. Özelliğini kaybetmek istemem kraliçemizin. Şurada bomba kulesinin bombası patlayacağı için bir şifa daha attım. Kralın özelliğine bastım. Kral öne geçsin. Tanklasın madencileri. Barbarlarla birlikte. Kraliçemizin özelliğine de bastım. Kalan balonu da gönderdim. Ve 3 yıldız garanti. Gördüğünüz gibi. Kolay bir köydü. O yüzden bir sıkıntı çıkmadı. Güzel, 3 yıldızımızı aldık. Hemen gelelim. Ordumuzu eğitelim. Şu orduyu eğiteceğim çünkü Pekka görevi var. Size de göstereyim şöyle. Etkinliği var. Pekka etkinliği. 3 günü var. Daha yaparız. Şuradan şeyi tamamlamışız. Neyi tamamlamışız? Klan Savaş'tan da 15 yıldız kazan. Buradan da Kahramanlar kitabı gelecek ama çöp olacak. 50 taşa satacağım onu mecbur. Çünkü daha belediye binası 12'ye geçmeyeceğim. O zaman bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ne kadar sürçülisan ettiyse kafalı Allah'a emanetsiniz.